yedi Mart'ta e, İrfan Nacak'tan aldığım beş çıtalık arı. Şu anda bal hasatını yapacağız.
Buckfastlar değil mi bu?
E, Buckfast, evet.
Hı.
E, bu e, içinden e, üç dört sefer yavrulu çıta çektik, doğru mu Ramazan?
Hayırlı uğurlu olsun. Evet.
E, ana transferi yapmak için.
Hı hı.
E, bir elli altmış tane meme ürettik. E, İnşallah seneye kışlamasını da göreceğiz, bakacağız. Ona göre e, arı üretimine devam edeceğiz. Bizim en büyük e, şöyle söyleyeyim, hobicilere arı sattığımız için arının saldırmaması birinci önceliğimiz. İkinci önceliğimiz sakin olması.
Sakin olması.
E, bal verimi biraz daha bizim için üçüncü, dördüncü planda. Niye? Oğul meylimi de yok arıda. O da hafta sonu arıcılık yaptıkları için e, hobiciler e, oğul vermeyen arı onlar için daha öncelikli. Bakıp göreceğiz, deneyeceğiz.
O zaman birinci sırada sakinliği, ikinci sırada oğul vermemesi, üçüncü sırada da artık bal verimi.
Birinci, evet, oğul vermemesi. Üçüncü sırada hastalıklar ve bal verimi. Hastalıklara kıştan çıkması bizim için önemli. Onlar da bu sene e, ürettiğimiz arılardan da göreceğiz, kendisinden de göreceğiz. Ona göre kararımızı vereceğiz en son.
Bereketli olsun inşallah.
Peki, bereketli olsun bakalım.
İnşallah cümlemize bereketli olsun iki bin yirmi dört.
Şimdi Hasan abi sağım şöyle yapalım. Bu kasayı indirelim. Izgara var değil mi?
Yok, ızgara yok.
Izgara yok mu?
Izgara yok.
Tamam, ızgara yoksa da kasaları alalım.
Alalım.
Üstüne bir tam ballık koyalım.
Olur, olur, olur.
İçine hepsini bir kere çırpmış oluruz.
Tamam, tamam, öyle yapalım.
Hem arıyı yormamış oluruz.
Arıyı yormamış oluruz, doğru söylüyorsun. Zaten genelde ben o şekilde çalışıyorum. Arı kaçıran kullanıyorum. Ee, bal alırken bir gün önce arı kaçıranları koyuyorum.
Normal şartlarda.
Ertesi gün e, yukarıda hiç arı kalmamış oluyor.
Evet.
Rahat rahat alıyorum. Hani, ama şuna video çekeceğimiz için bugünlük bunu öyle alacağız.
Hı hı.
Evet, Ramazan Macit Bey açtı.
Kartları ben şuraya alayım. Şunun üzerine koyalım.
Evet. Arı oldukça sakin.
Ramazan.
Yani çerçeve üzerinden kalkıyor.
Biraz da balı tüketti arı. Yani mevsim bu sene kuraktı.
Kuraktı değil mi?
Yani diğer yıllara göre e, biraz daha şeydi. Yoksa yani düzgün
Hüseyin Bey seneye yarım kasa.
Kesinlikle.
bir sene olsaydı üçüncü katlarda atardık.
İnşallah seneye daha da verimli olur.
Ama seneye inşallah göreceğiz. Yine de fena değil, ağır.
Fena değil yani.
Ama altı ne durumda bilmiyorum.
Bu işaretli olanlar karakovan.
O onlar evet karakovan.
Peteksiz. Arı kendi yapıyor.
Şimdi onu da bunun üzerine alıyorum.
Hı hı, aynen öyle.
Fazla da duman vurmuyoruz ki duman bala karışmasın diye.
Bu da fena değil ağır.
Yapıyor.
Ana ızgarası da kullanmadık bunu.
Evet, hala erkek arılar var.
Normalde ben bütün arılarıma ana ızgarası kesinlikle kullanırım.
Evet.
Arılığımda da görmüşsünüzdür. Evet. Şu şekilde.
Sen kovaları getir, ben çırpayım sana vereyim abi. Fırçan yakında mı?
Fırça getireyim mi?
Ben bir tane fırça getir abi. İlk çıtayı çekiyoruz ama çok bir şey yok bunda. on üçlük çıta bu. Normalde on beş santim olur.
Hmm, evet.
Daha da ufağını kullanıyorum.
Bu rahmetli babamın fırçası hatıra.
Öyle mi?
Belki elli yıllık vardır yani.
Sen şeyi getir abi.
Yok.
Al. Maşallah.
Evet.
Bu araya üç dört sefer Nisan ayında şerbet verildi.
Şöyle bunu bir tutalım Ramazan Bey.
Evet.
Kat atmadan.
Bu kas arısının farkı.
Maşallah maşallah, evet yani.
Sakinlik iyi değil mi?
Sakinlik oldukça iyi. Yani çırpılmasına rağmen arı kalkmıyor.
Kalkmıyor değil mi?
Kalkmıyor, saldırmıyor. Oldukça sakin.
İnşallah ürettiğimiz analarda
Güneş nerede? Rengine bir bakalım mı?
Nasıl?
Rengine bakayım.
Altın sarısı. Oldukça güzel. Yiyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Bu karakovan balı. Kendi peteğini kendi yapıyor.
hmm, yani mevsim tam yetmediği için dolduramadı yani, yoksa normalde biz balı e, Temmuz'un sonu gibi alıyorduk.
Bu sene mevsim evet. Çok az yavru atmış. Erkek yavru atmış.
Bu sene kısmet bu kadarmış.
Neredeyse yirmi olsun, gene gayet güzel abi. Baksana maşallah.
Yine otuz kilo çıkar herhalde, bilmiyorum ama.
Evet. Bu mevsimde bu, bu sene otuz kilo gayet iyi.
yüzde doksan beşi dolu ve sırlamış zaten.
Evet. Aha.
Tamam karakovan.
İşaret, evet. İşaret olanlar karakovan. Sana
Evet Hasan Bey, bu İrfan Nacak arısı nasıl arıyı bir anlatabilir misiniz bize?
Vallahi arıyı işte bu sene ilk defa e, aldık. E, memnunuz şu anda. Yani gayet güzel. Sakinliği güzel. E, bal verimi güzel ama mevsim biraz kötü gitti ama yine de e, ortadaki çıtaları tam doldurmuş, yani tam sırlamış.
Evet, evet, sırlamış.
E, bizim istediğimiz de bu zaten. Ana ızgarası kullanmadığımız halde e, yukarı yavru atmamış.
Evet, böyle Ramazan.
bereketli olsun. Gayet güzel. Bu mevsime göre.
Ben bir kutu daha getireyim.
Bu en üst kattı değil mi?
Hı hı.
En üst kat olmasına rağmen yüzde doksanı bütün çıtaları sırlamış.
Şöyle e, arı balı üst kattan aşağı doğru sırlamaya başlar.
Hmm.
Arının şu yakından çeksene abi. Çok farklı bir arı ya. Tek gibi olur. Belki farklı diğer kovanlardan gelenler de olabilir.